Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geberttim.
Onu. Gelin lan buraya. Duracağım size. Ben hala üst taraftayım ha. Sen neredesin?
Ya
Ben senin ismi...
patlatabilir miyim seni? Yok, patlatamıyormuşum.
Ha sen oraya mı indin? Ananı. Netherite kasacağım ben.
Evet bak, şimdi ben burayı ben yaptım işte oğlum.
Ananı.
Oğlum. Ay no. Emo gitme. Emo.
Öldüm.
Su koyuyorum.
Ha bir bok olmaz ki. Sıkıştım işte.
Ananı kim? Emo geberme. Eşyaların gitmiyor.
Gitmiyor işte.
O iyi oldu. Benim de suyum gitti amına. Emirhan'ın ne, ne e, Emirhan'ın neydi lan bunun adı? Obsidiyeni güzeldi. Bu senin obsidiyen. Demek ki altta taş varmış. Ha?
Ben bir, bir geleyim.
Ha tamam. Evet arkadaşlar, Emirhan'ımız geldi. Yanında da önemli şeyler getirmiş. İkisi tek şey getirmiş. Meşale. Bir tane de su kovasıyla su kovası getirdi.
Sen bir meşale mi koysan?
Onu Emirhan bak ana. Aferin. Aferin, gir şu suya. Şu suyu bir alabilir miyiz ya? Oltamı kırıyor. Ha. Amına. Bir dakika beyler. Hemen geliyorum keyler. Şuraya geçsem. Heh. Bundan sonra.
Dur suyu kapat.
Oğlum bir kıramadım ya. Şu suyu bir al. Suyu alacak mı?
Ben
Bak su noktası tam burada.
ben düşüyordum.
Lan gidiyorum la gidiyorum la gidiyorum. Su nasıl çekiyorsa.
Nerede? Tam noktası.
Tam noktası tam burada.
Çekil.
Ha.
Abim biliyor yani.
Oh.
Lan gidiyordum ha.
Oh. Benim umursa. Anın ki. <laughs> Oğlum altıma kazıyor çocuk. Yandan çık, yandan yandan çık. Yandan çık. Oğlum şuradan çıksana.
Oğlum görmüyorum ki.
Amına. Ya kim ya?
Ne yapıyorsun?
Lan onu çık çık. Çık kırıyorum. Hayır Emo. Dur Emoç. Emo'cun. Koyuyorum suyu. Koydum. Oh. Aldım suyu.
Ya senin yüzünden benim suyum boşa gitti ya.
Ne yapayım yani, ben de şimdi seni kurtarmayayım mı? Oha ama ya. Yeter. bir, iki, üç. Deneme bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ama. Oğlum şu anda acayip tehlikeli bir yol yapıyorum. Yeter.
Oo, on bir tane netherite kazmış ya.
Ben kaç tane kazdım bilmiyorum. Oğlum be, benim on, ben de on dört tane kazmışım lan.
Oğlum benim altım.
Ya o benim de on beş oldu, bana ne?
Ben
Ananı sikeyim. Ama yardım et. Emo.
yok.
Skoy. Skoy. Oğlum. Lan. Lan kim? Lan. Oğlum gebereceğim. Lan.
Çıksana.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Lan yardım et. Lan ananı sikeyim. Aa, yarım kalpli geber. Ana.
Yüzmeye çalışıyor adam.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar ya. Evet, anam. Oğlum ya ne yapıyorsun?
Dur ben bir.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kafana.
Ne öyle?
Aferin.
Oğlum aferin deme. Lav, lavları yok ediyoruz ya.
Şu suyu kapatabilir misin?
Ölüyor. Şunu kır.
Şükür ya.
Alamadım lan. Ay yanlışlıkla basılı tutmuş. Dur ben bunun altında durmayacağım.
Çok doğru bir karar yaptın Emirhan. Aferin lan. Ananı kim? Aa! Oğlum su. Su. Aşağı koyarız, sıkıntı yok.
Bulan nereye kadar amına koyayım ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura, kusura. on beş tane oğlum art, artar lan artık. <laughs> Su koyuyorum, su koyuyorum. Koydum.
Nasıl? Ne yapıyorsun sen? Tamam koy.
Emo çık. Emo çık. Gir şuraya. Anam ki. Of.
Oo, lan bir kalbim var, yapma.
Aa, gidiyor musun lan? Çık.
Bu lavı kim koydu?
Ne bileyim çıkmıştır oradan.
Çıkmıştır.
Evet.
Şüpheli.
Aferin.
Yapma artık şunları.
Oğlum bak benim lav şeyim burada. Lav kovam burada. Envanterimde.
Kır bakayım onu. Ay iyi bak yaptım. Ben burada biraz yukarı çıkıyorum ha.
Nereye gittin lan?
Yeter artık netherite kazmakta. Bakın.
Netherite?
Ay ne, neydi işte. Obsidian.
Obsidian, obsidian o. Çıktık yine aynı yere. Çekil de su koyayım. İniyorum aşağı.
Şuraya koy işte. Şimdilik.
Lan. Ha. Ha. Hepsi gitti. Çok ses var ya. Ben oyunun sesini kapatıyorum o zaman. Videoda ayarlarım ben bunu.
Şimdi mi kapatacağım ya?
Ha, hani şimdi kapatırsam ses <clears throat> ses duyulmaz.
Biraz fazla gibi oldu. Hadi gidelim artık. Gel gel gel. Gerek. Ma din din dun. O din din. Ay o din din dun. Ma din din dun.
Din din dun dun.
Gel lan sen.
Sınırda durdum.
Lan bebek zombiler bu kadar vurabiliyor mu?
Evet dedim ya.
O din din din.
Mahin hun hun. Emo.
Ha.
Emociyen. Emoç. Emociyen. Emoç. Emociyen. Emoç. Emociyen. Emoç.
Ha.
Emociyen. Amına. Koyayım.
Ama şeymiş ya.
Emociyen amına. Tam lavı kestim.
Hadi ya gel. Ben gidiyorum, çıkıyorum yukarı.
Yukarıya çıkıyorum. Sen yukarıya çıkmak.
Ha gel.
Allah Allah. Çık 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 çık. Ee, Ömer Khan odaya bas. Lan. Ha bizim videomuzu izliyor. Şşş, bizim videomuzu izliyor. Ya. Arkadaşlar Ömer Khan bizim videomuzu izliyor. Çak lan. Hadi görüşürüz. Biz video çekiyoruz. Evet kardeşim odaya baskın attı ama güzel bir şekilde baskın attı. Bana ne yaptı? Ama neredesin?
Hı.
Suyu alma.
Aldım bile.
Ya nereye gittin? Valla ben yukarıya çıkıyorum. Hem de çok iyi bir şekilde.
E suyu koyarak sana hiç kimse saldırmıyor ki.
Oğlum sen bayağı aşağıdaymışsın lan.
Bak şimdi havalara girme. Su koysana.
Koy, koyayım mı?
Hı.
Koydum. Meşaleye gel.
Dur dur. Bir dakika. Geliyorum dur. Seni keserse adam değilsin.
Creeper var arkanda.
Bana niye vuruyor?
Creeper'a vurmaya çalıştım.
Yanlış yere gelmiş.
Canım bak yarım kalbim var. Ben bir canımı doldurmam lazım.
Benim çok az.
Bir kalbim var bak.
Ama bana ne vuruyor?
Bak benim
Arkadaşlar canım acayip az. Evet.
bitirelim artık.
Birazcık aksaklık oldu. on üçüncü dakikadayız. Geri başladı video. Ee, on üç, dört, on dördüncü dakikada bitirelim. Tamam böyle böyle şey şey yapa şey yapa şey yapa yapa giden. Çünkü yukarısı daha fazla bir şeye gidiyor. Arkadaşlar <clears throat> videomuzun sonuna geldik. Lan! Evet. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika Emirhan.